Seninle her mevsim bahar öğretmenim.
Bir gün dersem ki ben öğretmenim.
Kalemimin mürekkebi alın terimdir.
Ve davranışım gidersem öğretmenim.
Unutmayı unuturum da unutmadım.
Kalbimdeki en güzel yerindir. Bir gün adımı soran da çocuklarım. Kendimden önce senin adını söylerim.
Solmadan açabiliyorsak artık tomurcuk.
Uğrun da boncuk boncuk.
Yine de bitmez öğretmenim var derim.
Güzellerin güzelliğini göstermeden önce.
Her zil çalışında önce gelirsin aklıma.
Senden bir ışık görüp şiir şiir.
Ben susarım yine sen konuşursun gönlünce.
Öğretmen geleceğimize ışık tutan.
Her bakışımda yeşil görüyorum. Işıksız açmazmış çiçek, gelmezmiş bahar.
İnan seninle her mevsim bahar öğretmenim.
Her zaman yüzün bizimle olsun.
Yıllar geçse de ben hep küçük öğrencinim.
Öğretmen anne gibi çok sever hepimizi.
Öğretmen öğrencinin gülüşüne düşen ilk cemredir.
Beni bilgiye ulaştıran canım öğretmenim, seni çok seviyorum.
Seninle her mevsim bahar öğretmenim. Öğretmenler günü kutlu olsun.